Bak şu çatlak var ya.
Evet evet. Ona bakıyorum şimdi bir saniye.
Kontür sana normal geldi mi? Özgün mü o kontür?
Özgün, evet.
Bordo.
Evet evet. Mesela bak buralarda boşalmalar var. Ve şurada daha önceden bu çatlak oluşmuş. Görüyor musunuz? Burada rötuş yapmışlar. Ama bazı yerleri atlamışlar. Mesela dikkat ediyor musunuz? Şurada bir anomali var. Burada yine çatlağı doldurmuşlar. Ama şurada unutmuşlar veya sonradan oluşmuş. İki şekilde gidiyor. Bir buradan gidiyor, bir de buradan gidiyor çatlak. Mesela buralara rötuş yapmışlar. Şunlar hep şu görmüş olduklarınız rötuşlar. Şunlar. Bunları Murat Hoca da söylemişti. Mesela şurada görebiliyorsunuz dolguyu. Dolgu yaptıktan sonra da aynı renkli ama renkleri de tutturamamışlar.
Biraz yeşile dönmüş orası.
Yani mesela şöyle bir şey yapılabilir. Burada bir e, hemen bu boyayı birazcık temizlediğimiz zaman alttaki dolguyu da görebileceğiz. Yani neler yapılıyor. Mesela şuralarda yüzeysel çatlaklar var. Burası sağlam. Buralar boş. Yani enjeksiyonlar yapılacak. Bunlar hani kalıcı, kısa vadede dökülmez ama biz sağlamlaştırırsak artık o dökülme riski de ortadan kalkmış olur. Ama çok fazla rötuşlar var. Şunları görüyor musunuz? Bunlar hep şunlar. Şunlar hep o anomalilerin hepsi rötuşlar.
Bunlar eski haline mi getirilecek sonra tekrar bütün cül olarak şey yapılacak?
Muhtemelen tabii. Şimdi şöyle bir şey. Buradaki bu renk e, aslında aşağıdan çok belli olmuyor ama yani yakından çok net kötü bir uygulama. Biz mesela bunları temizleyeceğiz. Temizledikten sonra dolguyu kontrol edeceğiz. Eğer dolguda eksik varsa yapacağız. Sonra tek bir elden rötuş yapılacak.
Hmm.
Daha iyi yapılması lazım. Mesela şuralar hep rötuş. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlar hep rötuşlar. Görüyor musunuz? Demek ki yapıldıktan sonra şunlar hep rötuşlar. Yapıldıktan sonra buralarda boya dökülmeleri oldu. Sıvı. Bakın şuralar hep rötuş. Görüyor musunuz? Şunlar hep rötuşlar. Yani muhtemelen e, bazı yerlerde görmüştük ya hani küçük boya dökülmeleri var.
Evet evet.
Kabuk halinde kalkıyor. O dökülen yerlerde e, dolgu yapıp rötuş yapmışlar. Mesela şurada hiç dolgu yapmadan yapmışlar.
Hocam e, özür dilerim bak şu, ekrana bir gelebilir misiniz bak? O sizin dediğimiz yerler zaten var ya bariz çıkıyor bak.
Evet evet ışıktan.
Bilgisayara atınca daha
Evet evet.
evet.
Yani mesela şöyle, ben de size şuradan gelin. Mesela kamerayla gelin, kamerayla gelin. Bu taraftan Şimdi ışık şöyle düşünün. Işığa doğru gördünüz mü şurada?
Aa, evet.
Çok daha net görünüyor. Biz onun için mesela ters ışık diyoruz buna.
Gerçekten. Hmm.
Yani hani buradan baktığımız zaman çok daha net görünüyor.
Çok net gözüküyor, evet.
Mesela aynı şeyi yukarıya doğru da baktığımız zaman mesela bak ben şeyle oynuyorum şu anda, ışıkla oynuyorum.
Hı hı.
Gördünüz mü?
Evet, gerçekten.
Hatta başka bir şey daha göstereceğim. Şey yanımızda yok ama fener.
Ee,
Mesela başka bir olay daha göstereceğim.
Cep telefonuyla olur mu?
Evet, cep telefonuyla yapacağım.
hocam bak burada, burada projektör var ama bak orada.
Var mı? Çalışıyor ki. Evet, bir dakika.